Kardeşlerim, tevhid diyoruz, tevhid. Nedir tevhid? Ehli tevhid diyorlar bir de. Tevhid var, bir de ehli tevhid var. Bir de tevhidin sırrı var. Tevhid ne demektir? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demek tevhid demektir kardeşlerim. Bütün alem, bütün kainat, bütün varlıklar bu tevhidin sırrı ilahisine mazhar olarak kurulmuştur kardeşler. Çok büyük sırrı var bu tevhidin. Tevhid, evet, hiçbir şey yokken Allah Celle Celaluhu işte bu tevhidi genişletmek için, bu tevhidi insanlara anlatmak için, bu tevhidin yolunda gitmek için bütün mahlukatı, bütün İslam'ı, bütün varlıkları ve Adem Aleyhisselam'ın yaratılmasına da sebep bu tevhid olmuştur kardeşler. Bakın tevhid neymiş? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Allah Celle Celaluhu hiçbir şey yaratmadan evvel ne yapmış? Karar vermiş. Neye karar vermiş? Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı yaratmaya. Efendim onun ruhunu yarattıktan sonra da bütün kainatı yaratmaya karar vermiş kardeşlerim. İlk önce onun ruhunu halk etmiş, ondan sonra tevhidi açıklamak için bütün efendime söyleyeyim mahlukatı yaratmış. Yani hiçbir şey yokken her şeyi yaratan Hazreti Allah ilk önce Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretlerinin ruhunu yaratmıştır kardeşlerim. Ondan sonra da Adem Aleyhisselam'ı yaratmış, insanlığı yaratmaya başlamış. İnsanlığı yaratmaya başlayınca da bütün varlıklar alemini yaratmaya başlamış. Efendim niye? Çünkü insanlar beşer olduğu için yiyecekler, içecekler, gezecekler, efendim üreyecekler, çoğalacaklar, azalacaklar, her neyse bütün bu varlıklar alemini hep efendim tevhidin sırrı olarak Cenab-ı Hak saklamış, yapmış değerli kardeşler. Onun için Demek tevhid öyle bir varlık ki, öyle bir varlık ki bu tevhide ulaşanlar kazanmışlar. Bir de ehli tevhid var. Kimmiş ehli tevhidler? İşte ehli tevhidler de inşallah bu tevhidi çok zikredenler, Rabbül Alemini iyi tanıyanlar, onunla beraber olmaya çalışanlar, zikir yapanlar, efendim Evliyaullah dediğimiz efendim insanlar, bunlar ne yapmışlar? Tevhidin sırrına ermişler ve ermeye çalışmışlar. Uzakları yakın olmuş, yakınları daima daha da çok yaklaşmış. Öyle yaklaşmışlar ki Allah'la beraber olmuşlar. İnşallah biz de Allah'la beraber olanlardan. <coughs> Evet kardeşlerim. Demek ki bütün varlıklar böyle. Şimdi bu insanların yaşaması için ne lazım? Onlara yiyecek lazım. Onları da bu tevhid vasıtasıyla yaratmış Rabbül Alemin. Neler? Çeşit çeşit nimetler, ihsanlar, ağaçlar, hayatlar, sular, şerbetler, efendim <coughs> çeşit çeşit sular. Bu hep tevhidin yüzünden olmuştur. Tevhidin sayesinde olmuştur. Demek ki bir kişi <clears throat> tam tevhid sahibi olursa, tam efendime söyleyeyim Rabbül Alemin'le irtibatını sağlam kurarsa, bu kişi var ya, bu kişi Allah'ın, buna Allah'ın adamı diyorlar. Allah adamı diyorlar. Allah adamı. Herkes Allah, herkesi Allah yaratmış ama <coughs> sayılı kişiler Allah adamı olmuşlar. Bir de bu tevhidin sayesinde de ayrıca bütün insanlara efendime söyleyeyim tevhidi alıştırmak için peygamberler yaratılmış. İlk yaratılan peygamber de Hazreti Adem Aleyhisselam. Yani Hazreti Adem Aleyhisselam efendime söyleyeyim bütün nimetlere mazhar olmuş. Efendime söyleyeyim ne yaparmış? Sabahleyin ekermiş, öğleden sonra biçermiş, akşam ekmek yaparmış. Buyurun bakın yani öyle ki bütün hikmetler böyle topluyor. Yiyecekler de öyle. Çok zaman eline gelirmiş yiyecekler. Ya onun için <coughs> Cenab-ı Hak kullarına öyle güzel bir hayat vermiş ki, öyle güzel bir hayat vermiş ki Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam en son peygamber olarak gelmiş. Efendim birçok peygamber gelmiş geçmiş efendime söyleyeyim. Ama Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gelmeden evvel o peygamberlerin de peygamberi olmuş. Bakın düşünün kardeşlerim. Ayet-i kerime öyle. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.